Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl S M M A ajansımı bin dolara ölçekledim, bundan bahsedeceğim. Şu an aslında ölçeklemek üzereyim. Ee, bir müşterimiz zaten önceden mevcuttu. Şu anda da aktif olarak iki adet müşteriyle daha, e, anlaşmaya vardık sayılır. Çok yüksek ihtimalle varacağız. Yani artık olumsuzluk olması için birinin ölmesi falan lazım. Tövbe estağfurullah. Yani bu, bu şekilde, e, çok düşük bir olasılıkla, e, bir olumsuzluk çıkmazsa devam edeceğiz yolumuza. Peki nasıl oldu bu? Önemli olan konu bu. Ee, şu şekilde oldu. Ben burada üç adet yol izledim. Birinci yolum şuydu. Felsefe olarak da düşünebilirsiniz bunu. Şuydu. Az müşteri, çok kazanç. Az müşteriyle çok kazanç elde etmek. Çünkü çok müşteriyle çok kazanç elde etmek emin olun çok yorucu. Emin olun çok bıktırıcı. Sizi işten bile soğutabilir. Ama az ve kaliteli müşteriyle aynı kazancı elde etmek hem sizi daha az yoracaktır hem de aynı zamanda sizi çok daha iyi yerlere çok daha hızlı bir şekilde kendinize de zaman açarak varmanızı sağlayacaktır. İkinci en temel unsur sabır. Sabrınızı kontrol etmeniz lazım. Duygu iniş çıkışları sürekli olur. Duygu iniş çıkışları sürekli olur. Çok güvendiğiniz bir müşteri size engeller. Çok güvendiğiniz bir adam size anlaşmaya varacağız der fakat bir şey olur, varamazsınız. Bu tarz durumları ben de yaşadım. Ee, e, özellikle ilk müşterilerimde bağladığımı sandığım insanlardan engel yedim. Yüzüme telefon kapatanlar oldu, açmayanlar oldu hiç. E, bunları tabii yaşamak sizi yolda sarsacak ama yolda devam etmek lazım. Hiçbir zaman bırakmamak lazım. E, bu şekilde giderseniz emin olun ki bu iki dediğim şeyi yaparsanız, e, ajansınızı bin dolara ölçeklemeniz çok daha kısa sürüyor. Üçüncü temel unsur ise referans isteyin. Yani çalıştığınız insanlara şunu söyleyin ve ücretsiz bir deneme sunun. Ücretsiz deneme sunduktan sonra adama şunu söyleyin. Deyin ki ben size ücretsiz bir deneme sunuyorum. Bunun karşılığında tek bir şey talep ediyorum. Eğer ki, e, ücret dışında, e, hizmetimden memnun kalırsanız referans sağlayabilirseniz çok sevinirim. Yani başkalarını size yönlendirsin. Zaten sizle çalışırsa size ücret ödeyecek. Ama ilk başta bir ücretsiz deneme sunun ki onun da güvenini alın. Hem o da size referans sağlasın. Sonra zaten ona öyle bir hizmet sunun ki o ücretsiz denemede adam onu reddedemez. Buna mecbur bırakın adamı. E, bu da üçüncü bir başka yol, e, ajansınızı bin dolara ölçeklemek için. E, bu yolların hepsinden ben yaşadım. Şu an dediğim gibi varmak üzereyiz. E, bir müşterimiz vardı ama az müşteriyle yaklaşık üç dört müşteriyle yaklaşık e, otuz bin lira, işte bin dolar civarında bir meblağ olacak ee, inşallah. Bakalım, bunu paylaşmak istedim. Nelere dikkat ettiğimi söylemek istedim. Eğer ki yararlı olmuşsa, e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.